Hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan. Danten çok iyi popon. Pon ben vurdum ben de.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım ama böyle var ya yepyeni abi, böyle yepyeni bir şey yani. Arkadaşlar bugün sizlerle eFootball'da bir takipçimle vs atıyorum.
Şimdi diyeceğim gene özel bir sebep vardı diyeceğim. Cenaze diyeceğim, acındırmaydı <laughs> diyecekler.
Niye merdivenden başını dönüp de düştüğünü söylemiyorsun?
Çok uzatmayayım, hemen videoyu beğen, abone ol.
Bir de kadına emir ver, domal de. Çok hoşuna gider.
Elin kopmuyor amına koyayım, parmağın kopmuyor ya. Bir beğen, bir abone ol. Ondan sonra da yorumlara şey yaz. Bundan sonraki videolarda ne tür oyunlar oynamamı istersiniz? Yani nasıl oyunlar oynamamı istersiniz? Hangi oyunları ister? Hadi şimdi hemen videoya geçelim. Osimhen verdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne verdi Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Olmadı. Zabarni. Bu adamın ismi çok güzel değil mi lan? Böyle söylemesi çok güzel, telaffuz etmesi. Zabarni.
Abi tam bir futbolcu ismi var Messi'de ya.
Messi değil oğlum. Zabarni. Zabarni.
Korner taktiğini de şimdi.
Gördüm kuzuları, camı açtım. Acil yanaştım. O da hasta oldu bana ilk bakışta. Dedim ki gel siksene beni aşkım. Ananı sikeyim.
Oy! Zarboza abim hızlı başladı bahanelere.
Abi çok yavaş hareket ediyorlar. Ayağına top geliyor, ben pasa basıyorum. Atmıyor ki. De Bruyne. Ya yok ya, yok vallahi yok, bunlarda iş yok bu sefer ya. Bak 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 bak, gir artık.
60 siteyla ez kuzey futbol topu texme.
Aha adam kaçtı, adam kaçtı, adam. Ananı sikeyim, adamın amına koyayım, adamın anasını bacısını sikeyim. Orada tutmuyorsun ki amına koyayım adamı ya.
Bahanelere hızlı başladı derken ah be.
Ah be, hiç haberin yok eş dost, biz dama düşeceğiz. Abi
Abi o zaman ikinci yarıya geçmeden sana bir espri yapayım mı?
yap bakalım nasıl bir espri. Bence yapma ya, boş ver.
Hangi örtü örtülmez abi?
Hangi örtü örtülmez? Hangi örtü örtülmez?
Aynen abi.
Hangi örtü örtülmez?
Bitki örtüsü abi.
Kevin De Bruyne Osimhen'i gördü. Osimhen oradan kaçtı, bomboş. Tabii oynatırsın kaleci. Tabii. Artık yemem oğlum o işleri. Mal mı bunlar?
Abi
Osimhen. Osimhen. Osimhen hocam çok güzelsin. Osimhen. Osimhen. Bak şimdi bir enerji geldi. Bak beraberliği yakaladım ya.
manifest manifest mi oldun abi?
Ya ne manifesti gay gay işler amına koyayım. Dur. Kevin De Bruyne.
<laughs>
Aha yarrağı yedim işte. Bunu yapmayacaktık işte. Bunu yapmayacaktık.
Hadi Rashford.
Helal lan sana.
Lan oğlum ya.
Sen o taşlayan var ya, sen o taşlayan. <coughs> Bu kim? Isco. Isco mükemmel bir top. Isco'dan Neymar'a.
Abi o ne?
O Neymar ne oğlum? Neymar çıkmıştı ki oyundan. Bu kim? İsmini bilmediğim oyuncu Hazard mı? Bu kim amına koyayım? Oğlum ne yapıyorsun? Kendi kalene mi atacaksın?
Ah.
Şu dakikada şu pas atılır mı? Bak ya. Yapma. Ananı sikeyim.
Ah.
Yapma. Sakın. Hadi bir kontra. Koş oğlum. Ananın amcını.
Abi iki tane direğim var ya.
Bitti bitti ya. Bitti. 3-3 penaltılar.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bu vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bu vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Lan bu armağanı hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra. Bu işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok risk yok dedik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar. Bir anda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkartak. Adana çocuğu bu, ayıktın güzelim. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken altıya girelim. Manitayı ayarla ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni. Kapak sigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede. Lokman, ver oğlum müziği.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok hisler. Ben sahneye çıkardım evet böyle fişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerin cigarayı ben çok severim.
Zaten biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zamansız yaşanmış. Yasa doymuş bir hayat bırak arkanda bize kalan yara.
Arkadaşlar videomuz burada sona ermiştir. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Zaman biraz karışık oldu şimdi, bir sabah bir akşam falan filan oldu ama anca böyle ayarlayabildim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.